Ağız hastalıklarında bilinmesi gerekenler. Açlığın bütün ağız hastalıklarını yok ettiği bir gerçektir. Size kanal tedavisi yaptırması gereken bir hastamdan bahsetmiştim. O on günlük açlık yaptı ve iyileşti. Diş minesinde plaklar oluşsa da açlıkla iyileşir. Açlıkla her şey iyileşir ve dişler artık bozulmamaya başlar. Eğer dişler bozulmaya veya diş etleri çekilmeye başlarsa tekrar açlık yapılmalıdır. Zaten açlık aslında tedavi değil, bir yaşam tarzıdır. Yaşam tarzı olduğu için de hiçbir zaman bırakılmaz. Eğer insan e, bırakırsa eski tuzaklara tekrar düşer ve eski hastalıklarına tekrar yakalanmaya başlar. Böyle olması da çok normaldir. Sallanan dişleri sadece açlık sabitleştirir. Bana Norveç'te bir hasta geldi. Dişlerinin hepsi bembeyaz ve çok güzeldi. Dişlerinde hiçbir kusur yoktu ama katkılı yiyeceklerden dolayı hepsi sallanmaya başlamıştı. Bu hasta on günlük açlık yaptı ve dişleri sabitleşti. İki defa on günlük açlıktan sonra da dişleri tamamen sabitleşti. Şimdi dişlerini o kadar çok seviyor ki gülerken bütün dişlerini gösteriyor. Ağızda aft çıkması da çok ciddi bir hastalıktır. Herkes bunun çok ufak bir mesele olduğunu zannediyor. Halbuki öyle değildir. Bu çok ciddi bir hastalıktır. Çünkü aftlar insanda D N A virüsü bulunduğunun belirtisidir. Gidişat zaten D N A'ya kadardır. Daha ilerisi yoktur. D N A virüsü D N A değişimlerine sebep olur. Bu çok ciddi bir problemdir. Bu problem hazır yiyecek ve içecekler, yani katkılı gıdalar tüketenlerde, tıbbi ilaç ve aşı kullananlarda olur. İlk açlıklarda aftlar çoğalır. on günlük açlıktan sonra aftlar o kadar çoğalabilir ki bütün yüz kısmını kaplayabilir. Bilin ki o zaman virüsler dışarıya atılıyor. Aslında sadece açlık ile bu D N A virüsünü atmak mümkündür. Bunun için başka bir yol yoktur. Bugün diş etlerinde ödem oluşunca diş etleri lazerle kesiliyor. Evet, böyle bir ameliyat var. Diş etlerini kısmen kestikten sonra diş etleri de diş minesinden de kökünden çekilir. O zaman kökler açığa çıkar. Hadi bu da önemli olmasın diyelim. Aslında bu da önemli ama burada daha önemli problemler vardır. Diş etlerinde her dişin dibinde akupunktur noktaları bulunur. Bu akupunktur noktaları organlara bağlıdır. Bu ameliyatı yaptıran insan akupunktur noktalarını, enerji alıcılarını alıp çöpe atmış olur. O zaman ne olacak?
O zaman vücuttaki enerji akımında geri dönüşü olmayan bir karışıklık olur. Bu küçük ama çok tehlikeli bir ameliyattır. Amalgam dolgularda kurşun ve civa vardır. Artık yeni dolgularda kadmiyum da bulunmaktadır. Kurşun altı derecede buharlaşmaya başlar. Halbuki ağız sıcaklığı daima otuz yedi derecedir. O yüzden buharlaşma çok çabuk olur ve amalgamdaki kurşun sürekli buharlaşıp kana karışır. Ağız mukozasında kılcal damarlar yoğun bir şekilde yer aldığı için orada kan dolaşımı da yoğundur. Dolgulardan çıkan civa hemen kan dolaşımına karışır ve seçici olarak beyin ve böbreklerde birikinti yapar. Kurşun nerede birikinti yaparsa kadmiyum da aynı yerde birikir. Çünkü kurşun kadmiyumu çeker. Kadmiyum ve kurşun birleşince çok yıkıcı ve yakıcı bir sinerji oluşturur. Bu iki madde ayrı ayrı olunca yeterince hasar verir ama ikisi birlikte olunca hasar kat kat daha çok alır. Çok olur. Diş ve ağız hastalıkları tedavisinde bugün yeni malzemeler kullanılmaktadır. Onlar da nanokompozit dolgulu ve bir nanoteknoloji ürünü olan kemik tozudur. Uygulanan kemik tozu kemikten daha kuvvetli olur. Onu kırmak veya çıkartmak çok zordur. Nanokompozit dolgular ve nano ürünü olan kemik toz, tozları Deccal için hazırlık yapılmasını sağlıyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Deccal'in ölüleri kabirden çıkaracağını söylüyor. Bilin ki nanokompozit dolgu ve nano ürünü olan kemik tozu titanyum içerir.